Berrinim dedi, senin temiz kalbin kimselerde yok. Aziz Erdemli senin enişten. Bizim oğlanı aldırsan aldırsan işe sen aldırırsın dedi.
Ay yapamam deseydin Berrin.
A dedim. Aa dedim. Yok ben yapamam dedim. <laughs> Elin derdi için yüzüm neden cebime koyayım enişteme karşı Meral'cim?
Hayır yani Aziz uzatmaz da. Anasını biliyorsun. Yapıştılar yakamıza vampir gibi diye başlar şimdi.
Aman asıl vampir kendisi. Kaç yaşına geldi ölmek şöyle dursun daha gözü toprağa bile bakamadı cadının.
Şşş, duyacak.
Ay duysun.
Onu bırak da. Berrin, bu sabah Aziz'in telefonuna bant yapıştırdım.
Niye kırıldı mı?
Yok. Sim kart takılan bölümüne yapıştırdım. Kartı çıkarırsa bileyim diye.
Kız gene anlamadım.
Kız bunun telefonunu kontrol ettim. Başka bir kadınla konuşmuş mu, mesajlaşmış mı diye. Yok. Ama içime bir şüphe düştü. Acaba diyorum, başka bir kartı var da o karttan mı konuşuyor kızlarla?
Kız Meral, sen delirdin mi? Adam mültümilyoner. Aziz eniştem seni aldatacak olsa o kartı çıkar bu kartı sokla mı uğraşır? Alır kendine başka bir telefon.
Başka bir telefonu mu vardır diyorsun?
Ya öyle mi diyorum? Sil at şunu kafandan diyorum. Ya Aziz eniştem seni niye aldatsın? Seni aldatacak olsa bütün ailesini karşısına alıp seninle evlenir miydi?
Çok aşıktı bana. Ama gençtim o zaman. Şimdi değilim.
Aa, kız kendini şöyle bir gerdirsen olsun olsun 35 derler. Ama ne lüzumu var? Ay yaşlılık da bir kader Meral. Mezara çivi gibi dikine girecek halimiz yok. Hepimiz yaşlanacağız.
Ay yok ben istemiyorum. Teşekkürler Begüm. Begüm. Hı. Sedef'e de söylersin. Akşam için böyle ızgara, sebze, et falan karışık bir şey yapsın. Misafir de gelecek.
Nefise Hanım somon istemiş. Sedef onu hazırlıyor şu an.
Hı. Öyle mi? Peki.
Afiyet olsun.
<clears throat> Ay anneciğim. Kız bu hizmetçi parçası nasıl konuşuyor senden öyle? Sen de peki deyip oturuyor mu Meral? Ya bir sesin çıksın. Elini masaya vur, o et yapılacak de.
Ay yok, uzatmak istemedim Berrin.
Uzatacaksın. Hizmetçiye kendini saydıramazsan kaynanana nasıl saydıracaksın? Hanımefendilik demek efendi durmak demek değildir Meral. Hadi şunun bir ağzının payını ver de benim de içim rahat etsin.
Aman boş ver. Bırak.
Ay benim içime dert oldu ha. Benim kuzenim hanım olduğu evde eziklenecek, benim de gözüme uyku girecek. Ya sen eskiden böyle değildin. Car car bağırırdın hakkını aramak için. Meral'cim bunu zincirleme kaza gibi düşün. Hizmetçin saymaz, kaynanan eziklerse kocan da sana değer vermez. Osmanlı ol biraz.
Diyorsun.
Ya hadi kalk. Yürü şunun ağzının payını ver. Hadi. Kalk. Kalk.
Bir daha bir şey istediğim zaman yapın lütfen Begüm. Rica ediyorum itiraz etmeyin.
Ben itiraz etmedim ki Meral Hanım. Nefise Hanım somon istemiş, bunu söyledim sadece.
Aa, ama bak sen çok dik konuşuyorsun. Olmaz. Meral bu evin hanımı. O bir şey deyinecek, tamam efendim, peki efendim diyeceksin, keseceksin çeneni.
Kusura bakmayın da siz benimle böyle konuşamazsınız.
<laughs> Allah Allah. Hayır yani sen kim köpek oluyorsun da hanımının teyze kızına çemkiriyorsun? Seni şurada kovarım, Meral'cim de ağzına sağlık berinim der, olur biter. Anlayabildin mi sen?
Neyse neyse. Sen bir daha bana karşı gelme Begüm'cüm, tamam?
Yancı. Ağlama kız. Şunun lafı için değmez. Boş ver.
Ne ağlayacağım be? Ben gösteririm şimdi ona.
Ay Berrin çok mu sert çıktık kıza?
Yok yok iyi oldu. O şimdi muma döner, sen de bana dua edersin. Hadi görüşürüz.
Berrin! Sen kimin evinden hizmetçi kovuyorsun?
Ben mi kovuyorum? Tövbe olur mu öyle şey? Ben misal verdiydim. Değil mi Meral?
Tabii tabii anneciğim, tamamen bir yanlış anlaşılma olmuş.
Seninle sonra konuşacağız Meral. Oğlum Meral'le evlenirken bir yetimle, öksüzle evlenir gibi evlendi. Onu aldık, tek başına bir çiçek diye villaya koyduk. Aziz acıdı, kocana kapısında iş verdi. Hepsi bu. Ama sen haddini bilemiyorsun.
Haşa, ben haddimi bilirim.
Yo yo, senin dilin ot gibi uzuyor. Arada kesmeden olmuyor. Oğlumun kapısından beslenen gelip benim evimde beslediğimi kovamaz. O kadar. Hadi git şimdi. Git. Daha fazla sinirimi kaldırma benim. Hadi.